Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da koruma paketi iptal etme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Bunun için iptal SMS kodlarına ulaşmak istiyorsanız paketlerinizin iptal talep yazıp 7000'e gönderebilirsiniz. Ardından sahip olduğunuz paketlerin iptal kodunu öğrenebileceksiniz. Buradan koruma paketinizin iptal kodunu öğrendikten sonra ilgili SMS kodu 7000'e göndererek koruma paketinizi iptal edebilir. Ya da Vodafone Yanımda uygulaması ya da Vodafone Yanımda'nın web sitesi üzerinden giriş yaptıktan sonra ek paketlerin bölümünden koruma paketinizi rahatlıkla iptal edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.